Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Modelimiz Samsung Galaxy A52 şifre kırma yöntemini göstereceğiz size arkadaşlar. Samsung'larda şifre kırma yöntemi genellikle ses açma kapama tuşuna ve ses yükseltme tuşunu birlikte basılı tuttuğumuzda recovery moduna alıp bu şekilde cihazımızın şifresini kırabiliyorduk. Ama maalesef cihazımızı kapatamadığımız için kapatma tuşuna bastığımızda yine şifre istediği için cihazımızı kapatamıyoruz. Tekrardan kapatmaya çalıştığımızda ya da yeniden başlat tuşuna bastığımız zaman yine şifre istiyor arkadaşlar. Şimdi son şifre kırma yöntemlerinden bir tanesi olarak bir bilgisayar yardımıyla tepsi kablomuzu cihazımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Kablomuzu düzgün bir şekilde bağladıktan sonra ses kısma tuşu ve açma kapama tuşunu arkadaşlar birlikte basılı bir şekilde tutuyoruz. Cihazımız kapandığında hemen parmağımızı ses kısmadan ses yükseltme tuşuna getiriyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapandı. Samsung Galaxy yazısı geldiği anda elimizi açma kapama tuşundan çekiyoruz arkadaşlar. Recovery modu geldi arkadaşlar. Ses kısma tuşuyla cihazımızın Wipe Data Factory Reset bölümüne getiriyoruz arkadaşlar. Wipe Data Factory Reset bölümüne geldiğimizde açma kapama tuşuyla onay veriyoruz. Fabrika verilerine sıfırla seçeneği geliyor arkadaşlar karşımıza. Tekrardan ses kısma tuşuyla fabrika verilerine sıfırlayı getiriyoruz. Onayla diyoruz. Onayladıktan sonra cihazımızın sıfırlama işlemi başlıyor arkadaşlar. Tekrardan açma kapama tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Reboot System Now diyoruz. Cihazımızın şifre kırma işlemi arkadaşlar gerçekleşti. Cihazın açılmasını bekliyoruz şimdi. Bağlantı kablomuzu çıkartabiliriz arkadaşlar. İşimiz bitti onunla.
Bu işlem bir iki dakika sürecek arkadaşlar. <clears throat> Cihazımız açılıyor arkadaşlar. Şifre kırma işlemi başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. Cihazımızın normal kurulumunu yapıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.